Bugün 1 Haziran 2024. Kirazların ikinci yaprak yılı. Bazılarında ufak tefek meyve var. Özellikle beyaz kirazlarda daha çok meyve var. Kırmızı kirazlarda tek tük var. Bu sene geçen yıla göre sürgünleri daha iyi. Herhalde bunlar daha ilk sulanmasını bugün, suyu ilk kez bugün gördüler bu sene. Sürgünler şu anda Haziran'ın başında 10 santim, 15 santim, bazılarında 30 santim falan var. Geçen yıl gelişimi iyi olmayanlar bu sene çok daha acayip sürgün patlatmışlar. Mesela bununki 30 santimden fazla sürgünü var. Geçen yıl bunun gelişimi iyi değildi. Kısa kalmış. Geçen yıl gelişimi iyi olanlar bu kadar çok sürgün değil. Bak bu da o şekilde. Bunun da çok yoğun sürgünü var. Bunların birazının dallarının alınması lazım herhalde. Tarlanın ortasının üst taraflarındayız. Bahçenin genel görünümü bu şekilde. Dün yağmur yağmış. Toprak hala iyi nemli. Bugün hava sıcak. Buralarda su yok şu anda. Aşağı sıralarda su var. Buralarda su yok. Şu ağaç geçen yıl da iyiydi. Bu yıl da iyi maşallah. İşte dediğim gibi sürgünleri yok. Bunda da iyi olan sürgünler var da öbür küçükler kadar, geçen yılki zayıflar kadar sürgün şey yapmamış. Bu tek daldı. Beyaz kiraz mı bu? Sarı kiraz mı? Yok, kırmızı kiraz. Bir 5-6 tane, belki 10 tane de meyve var bunda da herhalde görünüyor. Kayısılara çok bakmadım. Kayısılar da kiraza göre sürgün gelişimi çok daha iyi kayısıların. Alt taraflara bir baktım şöyle. Kiraza göre onların sürgünü daha iyi gibi sanki. Onlar daha hızlı gelişiyor herhalde kayısılar.
Bu da geçen yılki zayıf kiraz ağaçlardan birisi, fidanlardan birisi. Bu yıl maşallah çok daha iştahlı duruyorlar. Bu da geçen yılki zayıf olanlardan. Bu yıl çok daha güzeller maşallah. Diyelim daha bunlar toprak suyunu görmediler. Şu sıranın altındakiler biraz biraz sulanmış. Suyun basıncı düşük şu anda. Her yere gelmiyor. Tarlanın buraları taşlı. Buralardan biraz taş temizlemek lazım. Aşağılarda sağ tarafta pek yok da sol tarafta, doğu tarafında taş var. Buralara hiç su gelmemiş. Bu da sürgün patlatmış her yerinden. Buna da bir şekil budaması yapmak lazım. Ufak da olsa ağzını yüzünü toplamak lazım. Burası doğu tarafın üst tarafları, yukarı taraflar. Yukarıda bir tane ne var? Tilki mi var? Köpek mi var? Tarlanın içinde bir şey geziyor ama bakalım bakalım neymiş o. Tilki herhalde. Kayboldu. Buralarda hiç su yok. Ama yağmurun bereketiyle maşallah ağaçlar gitmiş. Sürgün sürmüş. Biz hiç sulayamamışız ama bu nasıl kiraz? Sarı mı? Bu sarı kiraz. Sarı kirazlarda kırmızıya göre meyve daha çok maşallah. Yaprağı falan da çok güzel duruyor.
Burası tarlanın üst tarafları artık. Kaç sıra kalmış? 4 sıra var. Buralarda biraz taşlık. Fidanlar zayıf burada. Yaprakların gelişimi falan aşağılardaki gibi değil. Daha küçük ama sürgünler var maşallah yine de ya. Burada taşlık, şu taraf toprak. Çok arı var ama maşallah acayip arı var. Yakında kovan falan da yok ama görünürde geliyorlar. Evet, tilki. Görünebilecek mi kameradan? Kaçtı. Kaçtı, kaçtı. Bura tarlanın en tepesi. Kaç sıra var diyelim burada. Kaç sıra daha alır? Bir iki sıra daha alır. İki sıra daha alır. İki ya da üç sıra daha alır. Genel görünüm bu şekilde. Gayet nizami. Böyle de bakarsak nizami. Bu da küçüklerden birisi. Geçen yılki gelişemeyenlerden. İnşallah bu sene gelişecek. Anaçlar bunların İdris'te çok fazla şey var, sürgün var anaçlarda. Onların da temizlenmesi lazım.
Geçen yılki çok zayıf olanlardan bu yılda zayıf. Bu şekilde bir 15-20 tane zayıf vardı. Bir 5-15-20 tane tutmayan vardı. Gerisi maşallah güzel. İyi uyum sağladılar. Bu da bu yıl diktik. Gene tutmakla tutmamak arasında. Bu yıl Sweetheart'la Regina diktik. Kuruyanların yerine falan boşluklara tozlasınlar diye. Bakalım ne olacak. Yetişirlerse inşallah. Şunun boyu yaklaşık olarak 2,5 metre falan şu anda. 2 yaşındaki kiraz için bence iyi maşallah. Bu şekilde olanlar çok.